Türk televizyonlarının ve müzik dünyasının tartışmasız en güçlü kadın figürlerinden biri olan Seda Sayan, sadece sahnedeki başarısıyla değil, yıllar boyunca yaptığı yatırımlarla da adından söz etmeyi başarıyor. Peki, ekranların sevilen ismi Seda Sayan'ın mal varlığı tam olarak ne kadar? Bu sorunun yanıtı sadece şarkıcılık ve televizyonculuktan ibaret değil. Gelin birlikte Seda Sayan'ın servetinin detaylarına yakından bakalım. Seda Sayan'ın kariyeri bin dokuz yüz seksenli yıllarda sahnelerde başladı. Müzik sektöründe elde ettiği gelirlerle yola çıkan sanatçı, zamanla televizyon programları, reklam anlaşmaları ve girişimcilik faaliyetleriyle gelirini katlamayı başardı. Özellikle sabah kuşağındaki programları yıllarca yüksek reyting alırken kazandığı ücretler de dudak uçuklattı. Sayan'ın bir dönem sabah kuşağında sunduğu programlardan bölüm başına ortalama yüz elli iki yüz bin T L kazandığı biliniyordu. Yıl bazında hesaplandığında bu rakam milyonları buluyor. Üstelik bu sadece televizyon geliri. Seda Sayan özellikle gayrimenkule yaptığı yatırımlarla dikkat çekiyor. İstanbul'un en değerli semtlerinden biri olan Levent'te lüks bir villaya sahip olan sanatçının aynı zamanda Zekeriyaköy, Etiler ve Ulus gibi bölgelerde de çeşitli daireleri bulunuyor. Toplamda İstanbul genelinde en az yedi farklı taşınmaz mülke sahip olduğu tahmin ediliyor. Bunların içinde Boğaz manzaralı lüks bir dairenin değeri tek başına seksen milyon T L'yi buluyor. Diğer mülklerle birlikte Seda Sayan'ın yalnızca taşınmaz mal varlığının üç yüz milyon T L'yi aştığı konuşuluyor. Seda Sayan'ın sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin tatil cennetlerinde de yatırımları bulunuyor. Bodrum, Çeşme ve Antalya'da yazlık evleri olduğu biliniyor. Özellikle Bodrum'daki lüks villası sanat ve cemiyet dünyasının uğrak noktası haline geldi. Bu yazlıkların toplam değerinin yaklaşık elli milyon T L civarında olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca Seda Sayan'ın yurt dışında da gayrimenkul yatırımları var. Özellikle Londra'da ve Miami'de daireleri bulunduğu iddialar arasında. Londra'daki dairesinin bir buçuk milyon sterlin, Miami'deki evinin ise iki milyon dolar değerinde olduğu belirtiliyor. Peki lüks araç koleksiyonu? Seda Sayan'ın dikkat çeken bir diğer servet kalemi ise otomobil koleksiyonu. Yıllardır Mercedes, Porsche ve Range Rover gibi markaları tercih eden sanatçının garajında en az dört lüks araç yer alıyor. Bunlar arasında en dikkat çekeni ise özel üretim bir Bentley. Araçların toplam değerinin on beş milyon T L'yi bulduğunu ifade ediliyor. Seda Sayan'ın sadece müzik ve televizyonla sınırlı kalmadı. Güzellik ve kozmetik sektöründe de markalaşma yoluna gitti. Kendi ismiyle çıkardığı cilt bakım ürünleri, parfümler kısa sürede büyük ilgi gördü. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.